Merhabalar, şimdi size bir site göstereceğim. O siteyle bu üç tane örnek fotoda ki arka planları kaldıracağız. Arka planları kaldırmak için çok basit bir site var. Remove B G yazdığınızda buradan istediğiniz fotoları attığınızda diyelim, sizin için hemen düzenliyor. Diğerini de deneyelim. Ne kadar iyi çalıştığını görün. Bakın. Dilerseniz bu fotoların üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Mesela edit dediğinizde arkayı blurlayabilirsiniz veya hazır arka planları ekleyebilirsiniz. Veya istediğiniz bir arka plan ekleyebilirsiniz. Erase de silebilir. Restore'u da geri getirebilirsiniz orijinal fotodaki yeri.